Merhaba sevgili seyirciler, Komünist Gündem programına hepiniz hoş geldiniz. Bu programda her hafta sizlerle Türkiye Komünist Partisi'nden haberleri paylaşacağız. Orta Doğu'da ABD'nin desteği ve NATO'nun hamileyle artan İsrail saldırganlığı sürüyor. Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi gerilimin yükseldiği bu günlerde İncirlik Üssü'nün kapısına dayandı. 15 Eylül'de Kartal'dan başlayan NATO karşıtı yürüyüş Gebze, İzmit, Sakarya, Eskişehir, Ankara, Konya, Niğde, Mersin ve Tarsus duraklarının ardından 28 Eylül günü NATO'nun Adana İncirlik Üssü'ne ulaştı. Halkların katili NATO, İncirlik kapansın, NATO defolsun. Lübnan ve Filistin halkının yanındayız sloganlarıyla devam eden yürüyüş, Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi kurucu üyesi ve Türkiye Komünist Partisi Genel Sekreteri Kemal Okuyan'ın üssün önünde yaptığı konuşma ile sonlandı. Kemal Okuyan konuşmasında İncirlik Üssü'nün Körfez Savaşı'nda ve İran işgalinde defalarca kullanıldığını, üstten kalkan uçakların komşu ülkelere ve halklara ölüm yağdırdığını hatırlattı. Okuyan bugün Orta Doğu'da yaşananların gerçek bir soykırım olduğunu söyledi. NATO üssünün kapatılmasının ve NATO'dan çıkılmasının aciliyetini vurgulayan Okuyan, Filistin'de ve Lübnan'da yaşananların sorumlularından birinin de AKP iktidarı olduğunun altını çizdi. Arkadaşlar öyle bir iki yüzlülükle karşı karşıyayız ki. Bakın bu iş için efendim burası bize ait. Türk üssü. Amerikan askerleri burada bizim bizlere haberseniz hiçbir şey yapamazlar. Yıllardır bu söyleniyor. Nasıl yapamazlar ya? Arkadaşlar bu üste bu üste Türkiye Cumhuriyeti'nin Hiçbir denetim hakkı olmayan faaliyetler yürütülüyor. Bir de nükleer silahlar var. B-61 nükleer bombaları. Taktik nükleer silahlar bunlar. Niye? Amerika Birleşik Devletleri istediği yerde kullanabilir bunları. Peki biz niye ABD yüzünden hedef haline geliyoruz? İncirlikliler, Adanalılar, Mersinliler niye hedef haline geliyor? Arkadaşlar, bir savaşta umarım olmaz. Ama bir nükleer çatışma olursa o nükleer silahların bulunduğu yerler hedeftir. Bizim halkımız hiçbir şekilde bilgi sahibi olmayan, kendi üzerinde hakkı olmayan bombalar yüzünden hedef halinde. Bomba deyip geçmeyin. Bunlar çitle imha silahlarıdır. O yüzden bu üssü istemiyoruz. Gerçek bir ikiyüzlülükle karşı karşıyayız. Dediğim gibi öyle kocaman bir Türk bayrağı boyayarak duvarlara bu ayıbı gizleyemezsiniz. Üssere, olsun. ABD, olsun. Çiğli Halk Temsilcileri Meclisi, Harmandalı çöp depolama alanına karşı bir mücadele başlattı. İzmir'in çöpünün 1992 yılından beri döküldüğü ve aslında 15 yıl ömrü olması gereken Çiğli Harmandalı'daki çöp depolama alanı bölge halkı için uzun süredir büyük bir sorun. Kapasite aşımı nedeniyle çöp yığınlarının kayması, heyelan riski, patlama tehlikesi ve kötü koku gibi sorunlar bölgede halk sağlığını ciddi şekilde tehdit ediyor. Çiğli Halk Temsilcileri Meclisi de harekete geçerek CHP'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin mahkeme kararı bulunmasına rağmen İzmir'in çöpünü boşaltmaya devam ettiği Harmandalı çöplüğüne karşı mücadele başlattı. Bölge halkı ilk adım olarak 20 Ağustos'ta Harmandalı Mahalle Meclisi'ni kurmuştu. Meclisin Çevre, Sağlıklı Yaşam ve Barınma Komisyonu'nun aldığı kararlar kapsamında bu kez mahalleli polisin tüm engellemelerine karşın çöplüğe karşı nöbet yürüyüşlerini başlattı. Temiz hava solumak istiyoruz talebiyle yürüyen mahalleli adına konuşan Çiğli Halk Temsilcileri Meclisi üyesi Çağlar Özkan'ın konuşmasını dinleyelim. İnsanca yaşamak için yürümek istiyorlar. Penceresini açıp, güzel havada balkonunda oturup, iki lokma bir şey yiyip çay. Hatay Defne Belediyesi'nin TKP Belediye Meclisi grubu Defne Halk Temsilcileri Meclisi ile birlikte belediyenin önünde bir basın açıklaması yaptı. Açıklamada yeni seçilen belediye yönetiminin seçim öncesi verdiği sözleri tutmadığı ve usulsüz uygulamalara imza attığı kamuoyuna duyuruldu. Defne Halk Temsilcileri Meclisi adına konuşan Hizam Hasırcı sözlerine Defne Belediye Başkanı adayı iken halka verdiği ''Eğer seçilirsek halkımıza verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz.'' Seçilmezsek aldığımız oyların hakkını verip belediyeyi biz denetim altına alıp insanlarımızın Defne ilçesinin Defne'nin çocuklarının hakkının yenmesini engellemek için elimizden geleni yapacağız sözünü hatırlatarak başladı. Eski Büyükşehir Belediye Başkanımız, efsane dediğiniz Lütfü Savaş'ın yengesi bu belediyeden hem de yetkili bir şekilde üst düzey yönetici bir şekilde maaş alıyor ve hiçbir şekilde işe gelmiyor ismini de yayınladı ve birinci meclis toplantısında burayı yöneten yönettiğini sana belediye başkanı Sayın Halil İbrahim Özgün bunu kabul etti işe gelmeden maaş aldığını kabul etti ama aradan geçen 7 aylık süreçte kendisi hakkında hiçbir işlem yapmadı. ATM memuru dediğimiz şahıslar Cumhuriyet Halk Partisi'nde İlçede yöneticilik yapıp burada maaş alan, burada istihdam edilen yöneticileriniz mesai saatinde nasıl oluyor da mesai saatleri içinde parti çalışması yapmaktadır? Bu belediye bu maaşı parti çalışması yapsınlar diye mi veriyor? Bu soruları cevaplarını halka vermek zorundasınız. Gazeteci yazar Orhan Gökdemir'in Karanlık Yol adlı kitabı Yazılama Yayın Evinden çıktı. Bugüne kadar tarikatların tarihinin hep içeriden bir gözle yazıldığını, dolayısıyla bu tarihin bir yol olarak adlandırıldığını söyleyen Gökdemir, bu yolun karanlık bir yol olduğunun altını çiziyor. Tarikatları kapsamlı bir şekilde masaya yatıran Karanlık Yol, devletle inişli çıkışlı ilişkileri, gerici isyanlardaki rolleri ve devletin bir uzantısı olarak gösterilen faaliyetleri mercek altına alıyor. Kitabında arkasında devlet durmazsa tarikatların tarihe karışacağını vurgulayan Orhan Gökdemir, tarikatların iktidardaki pay ortaklarının günlük hayattaki müdahalelerini inceliyor. Gazeteci Aytunç Erkin, 1 Ekim tarihinde Sözcü Gazetesi'nde çıkan yazısında partimiz genel sekreterinin görüşlerine yer verdi. Komünist gözüyle Hasan Nasrallah başlığını taşıyan yazıda Lübnan Hizbullah'ı konusunda hem İslamcı hem de sol kesimlerde sürmekte olan kara propagandaya değinilirken yazı okuyanın şu sözleriyle sonlanıyor. Görüyoruz ki Nasrallah'ın öldürülerek Hizbullah'ın darbe yemesi Türkiye'de siyasi İslamcıların önemli bölümünü ve liberal solu gizleyemedikleri bir mutlulukta birleştirmiş durumda. Aslında döndük bir kez daha Suriye iç savaşının başlangıcına. O zaman da cihatçılar, İsrail ve liberaller Suriye devrimi denen ABD operasyonunda ortaklaşmıştı. Değişen bir şey yok. İştahlar belli yine kabardı. Demek ki mücadele sürüyor. İşte bu mücadelenin ortasında bizler İsrail barbarlığının saldırısı sonucu yaşamı sonlanan Nasrallah'ı bir dinci olarak değil, İsrail ve ABD'ye karşı sarsılmaz bir biçimde mücadele eden bir direnişçi olarak selamlıyoruz. İzmir'de Çiğli Halk Temsilcileri Meclisi tarafından sürdürülen tarikatlarla mücadeleyi de içerecek biçimde Işıkçılar Cemaatini haberleştiren Yeni Gün gazetesi aynı tarikatla ilişkili bir matbaa tarafından sansürlendi ve gazete başka bir kapakla basılmak durumunda kaldı. Konuya yer veren Yeni Gün yazarı Hakan Dirik, sansürlenen haberde aynı zamanda TKP'nin Çiğli Belediye Başkan adayı olan Çiğli Halk Temsilcileri Meclisi sözcüsü Emel Diril'in değerlendirmelerinin de yer aldığını yazdı. Sansürlenen haber gazetenin internet sitesinden okunabiliyor. Soner Yalçın'da sözcüde 2 Ekim tarihinde yayınlanan çatıyı yıktılar başlıklı yazısında Türkiye'deki mezhepçi yaklaşımları eleştirerek Filistin direniş hareketinde din ve mezhep ayrılıklarını aşan bütünlüklü yaklaşımlara örnek verdi. Soner Yalçın Filistin direnişi bu kadar gündemdeyken geçtiğimiz günlerde İsrail saldırganlığı sırasında katledilen iki Filistin Halk Kurtuluş Cephesi yöneticisini sadece Türkiye Komünist Partisi'nin andığını ve haberleştirdiğini belirtti. Bildiğiniz gibi Filistin Halk Kurtuluş Cephesi Filistin'deki en önemli devrimci güçlerden biri olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Türkiye Komünist Partisi Genel Sekreteri Kemal Okuyan, 1 Ekim gecesi Tele 1'de Zeynel Lüle'nin programına konuk oldu. İran'ın İsrail'e balistik füzelerle saldırmasından birkaç saat sonra gerçekleşen yayın kamuoyunda büyük ilgi çekti. Programdan bazı bölümler de yine çeşitli yayın organları tarafından haberleştirildi.